Bu hafta da başka bir üniversitenin kampüsündeyiz. Kazanan cümlemiz benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin? Şimdi onu test edeceğiz. Hadi gidelim. Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Tabii ki de hayır.
Pardon?
Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Ha, ben elma sevmiyorum.
Anladım. İyi, tamam peki oldu o zaman.
Projemi yapacaksa neden olmasın?
Olur valla.
Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Hayır.
Tamam. Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Bilmiyorum.
Tanışabiliriz belki.
Tamam, olabilir.
Tamam. Memnun oldum o zaman. Teşekkürler. Bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Seni yarıya bölebilirim ama elma olabileceğini zannetmiyorum.
Anladım. Peki. <laughs> Tamam. Gideyim o zaman ben. Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Efendim?
Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
<laughs> Olur.
Rock Connect heyecanı devam ediyor.
Bu hafta da başka bir üniversiteye gidiyoruz. Cümlemiz hazır. Bakalım bu hafta başımıza neler gelecek. Pardon, bu yolda yürüyen iki cambaz oldun mu? Pardon, bu yolda yürüyen iki cambaz oldun mu?
Cambaz mı? Senden anca palyaço olur.
Bu yolda yürüyen iki cambaz oldun mu?
Hayır, olmayalım.
Tamam, peki. Bu yolda yürüyen iki cambaz oldun mu?
Bu ne ya?
Tanışma cümlesi. Pardon, bu yolda yürüyen iki cambaz oldun mu? Pardon, bu yolda yürüyen iki cambaz oldun mu?
Çapraz mı?
Hayır, cambaz.
Cambaz ne ya?
Ya, neyse boşver, tamam. Teşekkürler. Bu yolda yürüyen iki cambaz olalım mı?
Benim askerde sevgilim var. Valla ne yaparsın.
Tamam, pardon. Bu yolda yürüyen iki cambaz olalım mı?
Efendim?
Bu yolda yürüyen iki cambaz olalım mı?
Cambaz mı? Cambazlık yetenek ister yalnız. Sizde var mıdır acaba o yetenek?
Tamam. Pardon. Bu yolda yürüyen iki cambaz olalım mı?
Hı?
Bu yolda yürüyen iki cambaz olalım mı?
Olabilir.
Tamam.
Olalım. Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Rock Connect'in sonuna geldik.
Son hafta cümlemiz 24 saat içinde dünya yok olsa benimle nereye gelirdin? Bir başka üniversitede bunu deneyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. 24 saat içinde dünya yok olsa benimle nereye gelirdin?
Hiçbir yere gelmem.
24 saat içinde dünya yok olsa benimle nereye gelirdin?
Başka işiniz yok mu sizin?
24 saat içinde dünya yok olsa benimle nereye gelirdin?
Şu havada sıcak bir yere giderdim herhalde.
Tamam, süper. Benimle hala mı bir yere gelmiyorsun?
Seninle hiçbir yere gelmeyeceğim hiçbir zaman.
24 saat içinde dünya yok olsa benimle nereye gelirdin?
Pardon?
24 saat içinde <laughs> 24 saat içinde dünya yok olsa benimle nereye gelirdin?
Sen benimle nereye gelirdin?
Bilmem. 24 saat içinde dünya yok olsa benimle nereye gelirdin?
Sen de mi?
Ben ne?
Sen kimsin ki?
24 saat içinde dünya yok olsa benimle nereye gelirdin?
Sen rock çocuğu değil misin ya?
Evet. Merhaba, yine ben. Peki dünya yok olsa nereye gelirdin benimle 24 saat içinde?
Peki sen seç, nereye geleyim?
Tamam, o zaman şöyle gidelim istersen. Rock Connect'te ikinci haftadayız. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor.
Nereye gideceğiz bu sefer?
Bir üniversiteye.
Öyle mi? Peki o zaman.
Hazırlıklara başlayalım.
Hadi gidelim.
Rock Connect'in bu haftaki kazanan cümlesini birazdan test edeceğiz. Merhaba. Dünyanın 8. harikası mısın?
Hayır. Ne saçmalıyorsun sen ya?
Dünyanın 8. harikası mısın yoksa?
Evet, o benim.
Tanışabilir miyiz o zaman? Dünyanın 8. harikası mısın yoksa?
Evet.
Evet. Oturabilir miyim peki yanına? Sen dünyanın 8. harikası mısın yoksa?
Evet.
Ne yaptın? Elini mi yıkadın?
Sana ne?
Tamam.
Bu hafta da başka bir üniversitenin kampüsündeyiz. Bu haftaki cümlemizi test edeceğiz. Bakalım neler olacak. Merhaba.
Evet.
Elini sallasam ellisi mi dersin yoksa benimle yemek yer misin?
Arkadaşımı bekliyorum.
Evet, kız arkadaşın mı?
Erkek arkadaş gelecek de sonra kız da gelecek.
Ha, yani kız arkadaşın gelecek.
Evet.
Elimi sallasam ellisi. Tipim değil. Elimi sallasam ellisi.
Cesaret mi çıktı sana? Şişe çevirmece falan mı oynuyordunuz?
Hayır, seni seçtim ve seninle tanışmak istiyorum.
Ders çalışıyorum ben Sizinle yemek yiyebilirim.
Peki, teşekkür ederim.
Elimi sallasam 50'si mi dersin yoksa benimle yemek yer misin? Elimi sallasam 50'si mi dersin yoksa benimle yemek yer misin?
Yemek.
Evet.
Sebep?
Tanışmak için.
Gerek var mı?
Yok mu?
Yok.
Başka zaman gelirsin, olur mu?
Olur.
Yani kız arkadaş düşünmüyorum.
Ama sadece yemek yerdik.
Düşünmüyorum.
Peki tamam. Merhaba. Elimi sallasam 50'si mi dersin yoksa benimle yemek yer misin?
Senle yemek yerim.
Peki, <laughs> Peki isminiz nedir?
Mikail. Ali.
Teşekkür ederim. Rock Connect'te bu hafta kazanan tanışma cümlesini test edeceğiz. Bakalım neler çıkacak. Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi 8.
Efendim?
Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi 8.
İyiymiş.
Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi 8.
Efendim? Bana mı dedin?
Evet. Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi 8.
Ne? Bana mı diyorsun ya? Ne diyorsun?
Sana diyorum, tanışmak için söylüyorum.
Ya yürü git. Manyak mı ne?
Etme, sevme. Bir dakika.
Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi 8.
Bir dakika. Ha?
Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi 8.
8. Ha, güzeldir söylediğin.
Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi 8.
Ne?
Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi 8.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun aslında?
Yok, geçmiyorum.
<laughs> Tanışmamışsınız.
Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi 8.
Nasıl yani?
Durayım anlatayım.
Yok lütfen lütfen.
Ya ne olacak sanki?
Nişanlım, bakın yolda nişanlım geliyor lütfen. Israr etmeyin lütfen, yanlış anlayacak.
Konuşabiliriz, sadece konuşacağım. Tanışmak için ama bunların hepsi.
Nişanlım geliyor bakın. Ben nişanlıyım.
Tamam, görüşürüz ya, ben ne yapayım ya? Tamam, teşekkür ederim, sağ ol.